Merhaba arkadaşlar, Gerçekçi ve Samimi Borsa Kanalı. Ben Mesut Bal. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi şahsi görüşlerimi paylaşıyorum. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Gözümüzün gördüğü, gücümüzün yettiği kadar kendi bilgilerimiz çerçevesinde arkadaşlar gördüklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ee, bir günde birkaç şirket inceliyorum arkadaşlar. üç tane, iki tane, dört tane. Ee, ayrıca siz değerli abonelerime yazı yazarak cevap vermeye çalışıyorum. Faaliyet raporları okuyorum. Bilançoları, gelir tablolarına bakıyorum. Yani bir şirketin e, finansal raporları, faaliyet raporları elli sayfa, altmış sayfa, bir sürü hesap var, kitap var arkadaşlar. Yani ben bunu bunları günde üç tane, dört tane şirket incelemeye çalışıyorum. Tabii bunları incelerken göremediğim bazı yönleri olabiliyor. Ben bunları alıp da e, aylar boyu bir tane şirketi incelemiyorum ki. Yani şimdi bir tane şirket alırsınız. Sadece onu takip edersiniz. Her şeyini bilirsiniz A'dan Z'ye. Tepeden tırnağa. O zaman yüzde yüz her şeyinden emin olursunuz. Her çıkan kap raporuna bakarsınız. Alarmınızı kurarsınız. O şekilde takip edersiniz. Ben sadece burada e, okuyabildiğim kadarıyla, şimdi faaliyet raporu elli altmış sayfa okumaya kalktığınız mı zaten bir gün onun okumasıyla uğraşırsınız. Hesaplarını kontrol etmekle uğraşırsınız. Nereden ne geldi zaten uğraşıyorum da. Hani o kadar çok büyük vakit ayıramıyorum.
O yüzden gözümden kaçan yerler olabiliyor. Ben zaten her zaman ne diyorum? Yani şirket sormayın, kendiniz analiz etmeye çalışın. Ee, kendi analiz ettiğiniz şirkete daha iyi güvenirsiniz diye söylüyorum. E zaten edebilmeniz için de yani eğitim videoları da çekmeye çalışıyorum. İşte faaliyet karı nedir, öz kaynak karlılığı nedir, P E K nedir, piyasa defter değeri nedir? Yani bunlarla ilgili nakit, likidite oranları, cari oran, yani anlatabildiğim kadar anlatıyorum arkadaşlar. Ee, benim analizlerimi dinleyin ama siz kendiniz de e, inceleyin yine bakın. Ben de insanım sonuçta. Hani bu yoğunlukta görmediğim yer olabiliyor, şey olabiliyor. Ee, yani kasti yapılan bende hiçbir şey olmaz. Ne görürsem, ne bilirsem dost doğru anlatırım arkadaşlar. Benim zaten amacım, burada uğraşmamın amacı sizleri bilgilendirmek. Başka da hiçbir bir amacım yok. Ee, sizden talep geldiği sürece de, elimden geldiği sürece de, de video çekip bilgilendirmeye devam edeceğim. Hiçbir zamanda çok bilgili olduğumu iddia etmedim. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum hala. Bilmediğim çok şey olduğunu da düşünüyorum. Ee, her gün üstüne koyarak fazlalaştırmaya çalışıyorum bilgilerimi. Ee, insanlık hali, her şeyi görmüş göremeyiz. O kadar yazının içinde e, mali tabloda olmadığı için ben o satışın e, Şubat ayında yapıldığını göremedim. Mali tabloda da çünkü gelirlere girmemiş. Ben gördüklerimi anlattım. Gördüklerimde de yanlış söylediğim bir şey yok. Şirketin kasasında elli bin T L vardı. Kısa vadeli borçları da oradaydı. E, EBITDA'da zaten nedir? İnceleyebilirsiniz. Kendiniz araştırabilirsiniz. Ben zaten ne olduğunu anlattım. Ben EBITDA'ya dikkat ederim. Etmek istemeyen arkadaşlar etmesin. Fakat yabancıların ettiğini bilin. EBITDA önemlidir. FAVÖK önemlidir. Öz sermaye karlılığı önemlidir. Fakat bunların tekine bakarak karar veremeyiz. Hepsini bir bütün olarak incelememiz gerekiyor. Kasasındaki parayı, finansal borçlarını, alacaklarını, her şeyine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani ben burada sadece videoda bakabildiğim kadar, anlatabildiğim kadar, sürenin izin verdiği, yettiği kadarını anlatmaya çalışıyorum. Ee, buradaki bir videoyu yüklemek, videoyu çekmekten daha uzun bir süre arıyor. Düzenlemesi uzun süreler alıyor. Bu yüzden elimden geldiği kadar iyi, en iyisini yapmaya çalışıyorum. Artık hata şey olursa da kusura bakmayın. Yalnız bilerek bir hata falan kesinlikle, yani bilerek yaparsan zaten hata olmaz da.
Bilerek yaptığım bir şey değil. Zaten hemen görünce, fark edince onun satışının yapıldığını e, yeni ek bilgilendirme videosu çektim. Hepinizin de videoları baştan sona tam dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. E, zaten videoları sizi bilgilendirmek için çekiyorum. Seyredici, seyredildiği sürece çekmek isterim arkadaşlar. Şimdi Bursalı Ömer kardeşimiz İstanbul'dan Megap hissesini analiz etmemi istemiş. Bir de e, Halil İbrahim arkadaşımızı, evet, Halil İbrahim Doğru arkadaşımız. Halil İbrahim Doğru arkadaşımız da Megap istemiş arkadaşlar. Ee, Ömer arkadaşımız özellikle İstanbul'dan kanalımıza çok destekte bulunuyor. Her e, videonun altına abone olalım, beğeni yapalım diye yazılar yazıyor. Devamlı yorumlar yapıyor, e, beğeniler yapıyor. O arkadaşımızı kesinlikle kıramayacağım için Megap hissesini bir de Halil İbrahim arkadaşımız da istediği için, Halil İbrahim Doğru arkadaşımız da istediği için Megap hissesine video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ee, çok da yorgun olmama rağmen yine de e, bu hisseyi analiz edeceğim arkadaşlar. iki bin on dokuz yılı Aralık ayı, iki bin yirmi yılı Aralık ayı gelir tablosunu karşılaştırdığımızda arkadaşlar yüz altmış dokuz milyon üç yüz elli dokuz bin T L olan satışlar üç yüz altmış milyon T L'ye yükselmiş. Satışlarda yükseliş var arkadaşlar. Satışlardaki yükseliş olumlu. Brüt kar on dört milyon yüz elli dokuz bin T L'den on altı milyon sekiz yüz on dört bin T L'ye yükselmiş. Fa-, esas faaliyet karı on bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L'den on altı milyon beş yüz altmış dokuz bin T L'ye yükselmiş. FAVÖK on iki milyon dört yüz otuz yedi bin T L'den on beş milyon sıfır otuz iki bin T L'ye yükselmiş. FAVÖK'teki artış da iyidir arkadaşlar. Faaliyetlerden amortisman vergi öncesi kardır arkadaşlar. Dönem net karı altı milyon yedi yüz kırk yedi bin yüz yirmi üç T L'den yirmi milyon sıfır kırk dört bin dokuz yüz on dört bin T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Şimdi burada yaklaşık üç katını civarında bir yeni dönem net karı gelmiş arkadaşlar iki bin on dokuz yılının Aralık ayına göre. Tabi dönem net karının detaylarını daha sonra inceleriz arkadaşlar. Şimdi burada gördüğüm yalnız benim e, dokuzuncu ayda e, mali tablo açıklanmamış diye gördüm arkadaşlar. En son iki bin yirmi altıncı ayında açıklanmış. E, çeyrekliklere baktığımda bakın burada iki bin yirmi altı gözüküyor. dokuzuncu dönem gözükmüyor. Onun gözükmeyiş nedenini bilmiyorum arkadaşlar. E, bileniniz varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, verilmemiş mi, bildirim yapılmamış artık koronadan dolayı Gecikti mi bilmiyorum. Bu mali tablolar zaten gecikmiş. Ee, borsada işlem yapılma, yapılması, mali tabloların verilmesi geciktiği için kap haberi var, durduruldu diye. Daha sonradan işte verilmiş mali tablolar. Mali tablolarda yalnız geç bildirmiş arkadaşlar. Şimdi özet rapora devam edelim arkadaşlar. iki bin yirmi yılı Haziran ayı, Eylül ayı verilmediği için arkadaşlar Haziran ayı bilanço karşılaştırması yapıyoruz. Haziran'la iki bin yirmi Aralık ayı sonunu dönem varlıklar yüz yirmi üç milyon T L'den yüz seksen sekiz milyon T L'ye yükselmiş. Duran varlıklar on üç milyon dört yüz yedi bin T L'den yirmi dokuz milyon yüz on sekiz bin T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Finansal borçlar yirmi dört milyon üç yüz otuz yedi bin T L'den kırk milyon beş yüz elli üç bin T L'ye yükselmiş. Finansal borçlarda artış var arkadaşlar. <clears throat> yirmi beş milyon beş yüz veya yok on beş milyon altı yüz bin T L gibi on beş milyon on altı milyon civarında bir artış var finansal borçlarda. Net finansal borçlarda arkadaşlar yirmi milyon sekiz yüz yirmi üç milyon T L'den otuz yedi milyon dokuz yüz seksen bir bin T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Bu firmanın tüm borcu değil, sadece finansal net borç. Öz kaynaklara baktığımızda arkadaşlar otuz dört milyon dokuz yüz kırk dokuz bin T L'den elli dokuz milyon dokuz yüz yetmiş beş bin T L'ye yükselmiş. Şimdi firmanın çarpan değerlerine geldiğimizde arkadaşlar piyasa defter değeri beş nokta sıfır iki, F K'sı on beş nokta sıfır üç, P E G sıfır nokta sıfır sekiz, birden küçük arkadaşlar. E, piyasa defter değeri ve fiyat kazanç oranları yüksek olsa da arkadaşlar e, sektör ortalamalarının altında gözüküyor. Siz de sektördeki diğer firmalarla karşılaştırırsınız. Ben sektör firmalarının ortalamasının altında diye gördüm arkadaşlar. Ee, sonradan hatta şey olmasın, kendinize bakın. Ee, hisse başına kar sıfır nokta elli üç arkadaşlar. Hisse son işlem gününde yedi nokta doksan üç T L'den kapatmış. yüzde iki nokta on oranında hissenin fiyatı düşmüş. Öz sermaye karlılık oranı yüzde kırk dört nokta ikiden yüzde kırk altı nokta otuz dörde yükselmiş arkadaşlar. Net kar marjında altı nokta otuz dörtten beş nokta elli yediye bir gerileme var. Şimdi büyüme kısmında bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Satış yıllık değişim, çeyreklik değişim, FAVÖK yıllık değişim, çeyreklik değişim, net kar marjlarında artışlar, çeyrek yıllıkta ve çeyrekte artışlar gözüküyor. İşletme sermayesi büyüktür sıfırdan, ona uygun borçlulukta. Borçluluk yüzde elliden küçüktür'e uygun değil arkadaşlar. Borçluluk yüzde elliden yüksek. Net borç küçüktür sıfırdan.
yüksek arkadaşlar. Nette de borcu var. Dönem varlıklar büyüktür. Finansal borçlara uygun. Cari oran büyüktür bir buçuktan uygun değil. Net finansal giderler küçüktür. FAVÖK bölü beşe de uygun değil arkadaşlar. Karlılık kısmında yalnız arkadaşlar net net karlılık yıllık değişimde, çeyreklik e, FAVÖK'te, ondan sonra çeyreklik net kar marjında, FAVÖK çeyreklikte, brüt kar marjlarında arkadaşlar düşüşler var. Karlılıkta e, düşüşler var. Karlılıkta problemler gözüküyor. Borçlulukta da biraz problemli gözüküyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şeylere bakalım. Rasyo analizlerine bakalım. Cari oran arkadaşlar bir nokta kırk dörtten bir nokta kırka düşmüş. Küçük bir düşüş var cari oranında fakat hala güvenli bir oranda gözüküyor. Likidite oranı bir nokta otuz ikiden bir nokta yirmi bire düşmüş. Ee, buranın bir olması yeterliydi arkadaşlar likidite oranının. Birin üzerinde olduğu için hala yeterli oranda gözüküyor arkadaşlar. Nakit oranı sıfır nokta sıfır dörtten sıfır nokta sıfır ikiye gerilemiş arkadaşlar. Ee, nakit oranı sıfır nokta elliden küçük olduğu zaman uygun olmuyordu arkadaşlar. E, fakat bu firmanın önceki dönemlerine de bakıyorum. sıfır nokta dört, sıfır nokta yedi, sıfır nokta iki olduğu dönemler var arkadaşlar. sıfır nokta on üç olmuş en son gördüğüm en yüksek değer. Bir de sıfır nokta sıfır yedi var iki bin on dokuzda nakit değeri. E, zannedersem bunun stok devir hızları yüksek olduğu için e, nak-, nakit oranını destekliyor olabilir. O yüzden e, nakit oranı düşük olabilir. Fakat normalde bu oranın sıfır nokta elliden aşağı olması iyi değildir arkadaşlar. Aktif devir hızı iki nokta kırk altıdan iki nokta on dokuza düşmüş. Stok devir hızı arkadaşlar otuz üç nokta doksan sekizden on dört nokta elli dörde gerilemiş. Arkadaşlar stok devir hızında e, yarı yarıya, hatta yarıdan daha fazla bir yavaşlama var. Bilmiyorum pandemiden dolayı işleri kapandı mı, faaliyetlerine ara verdi mi? Yani bu konuda bilgim olmadığı için bir şey söyleyemeyeceğim. Firma hissesini alıp satan, yakından inceleyen arkadaşlar bunu daha iyi bilir. E, bütün geçmişe dönük kaplarında okumam mümkün değil. O yüzden bu konuda hani kendiniz bir araştırma yapıp incelersiniz. Bu firmanın alım satımını yapan arkadaşlar daha detaylı incelerse daha iyi bilgiye sahip olabilirler. Aktif karlılık arkadaşlar on iki nokta altmıştan on iki nokta on yediye düşmüş. Brüt kar marjı altı nokta sıfır altıdan dört nokta altmış yediye düşmüş arkadaşlar. Bakın karlılıkta sorun var dedim. Bakın bayağı bir azalmış karlılık yani. Orana vurursanız yüzde kırk yüzde elli civarında oranda azalma var. Brüt, brüt çeyreklik kar marjı da altı nokta sıfır altıdan buraya gelmiş arkadaşlar. FAVÖK marjı beş nokta kırk sekizden dört nokta on yediye düşmüş. FAVÖK çeyreklikte gene beş nokta kırk sekizden dört nokta on yediye düşmüş. Net kar marjı altı nokta otuz dörtten beş nokta elli yediye gerilemiş. Çeyreklik kar marjı da aynı şekilde gerilemiş arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı kırk dört nokta ikiden kırk altı nokta otuz dörde yükselmiş arkadaşlar. Yani buradaki oranlarda gerilemeler var. Fakat stok devir hızı mesela on dört nokta elli dört gene iyi bir stok devir hızı. Sektöre göre bilmiyorum, firma için iyi bir hız. Fakat otuz üç nokta doksan sekizden on dört nokta elli dörde düşmesi, e, yarıdan fazla stok devir hızının düştüğü anlamına gelir. Demek ki satışların şeyleri, e, de bir azalma var arkadaşlar. Artık neden kaynaklandığı konusunda bir bilgim yok. Şimdi arkadaşlar e, gelir tablosuna baktığımızda arkadaşlar üç yüz altmış milyon T L satış var. Satışların maliyeti üç yüz kırk üç milyon iki yüz doksan sekiz bin T L. Ticari faaliyetlerden brüt kar veya zarar on altı milyon sekiz yüz on dört bin T L arkadaşlar. Buradan genel yönetim giderleri ve pazarlama giderleri var arkadaşlar. Genel yönetim giderleri iki milyon sekiz yüz altmış sekiz bin yüz elli dört T L. Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri altı yüz altmış milyon altı yüz altmış bin altı yüz kırk iki T L arkadaşlar. Şimdi burayı ikisini toplarsak üç milyon beş yüz bin T L gibi bir rakam yapar. E, brüt kar zarardan düşersek üç milyon düştüğümüzde on üç milyon sekiz yüz on üç milyon üç yüz bin T L gibi bir e, EBITDA çıkıyor arkadaşlar. on üç milyon üç yüz bin T L EBITDA olması iyi. Yani EBITDA'da artı da EBITDA'sı var arkadaşlar. Şimdi diğer faaliyetlerden gelir e, faaliyetlerden gelirler arkadaşlar. Bu diğer faaliyetlerden gelirler nedir? Ben onu inceledim arkadaşlar, kalemlerini. Size o konuda bilgi vereyim. E, sekiz milyon dokuz yüz otuz dokuz bin T L'si kambiyo karı arkadaşlar bu rakamın. beş milyon yedi yüz doksan sekiz bin T L'si reeskont faiz geliri. bir milyon dört yüz iki bin T L'si konusu kalmayan karşılık. otuz bin dört yüz on üç T L'si de arkadaşlar diğer gelirler olmak üzere toplam on altı milyon yüz altmış bir bin dört yüz elli altı lira burada diğer gelir ve karlar var arkadaşlar. Detayını ben size açık açık söyledim rakam rakam. Bunları ben faaliyet raporlarından e, yazılan E, mali müşavirlik raporlarından, denetim raporlarından bulup çıkardım arkadaşlar sizin için. Diğer faaliyet gelirlerine geldiğimizde arkadaşlar diğer faaliyet gelirleri de on iki bin, on iki milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin sıfır altmış T L. Bu da e, kambiyo zararı, reeskont faiz zararı gibi kalemlerden oluşuyor arkadaşlar. Fakat ikisinin arasında olumlu bir fiyat var. Gelir olarak diğer faaliyet gelirleri diğer faaliyet giderlerinden fazla olduğu için buradaki ikisinin arasındaki fark olumlu arkadaşlar. Faaliyet karı zararı on altı milyon beş yüz altmış dokuz bin beş yüz seksen üç T L arkadaşlar. Şimdi ayrıyetten firmanın bakın burada bu kadar karı varken burada yirmi milyon T L karı var arkadaşlar. yirmi milyon T L karı olması için bu arada bir fark olması lazım. Arkadaşlar bu fark nereden geliyor? <coughs> Bakalım burada dokuz milyon bir şeyi var arkadaşlar bunun. İştiraklerinden geliri var. Ama burada detayında ben onu göremedim. Bir saniye arkadaşlar. Burada değil. Evet arkadaşlar ben burada direkt göremedim o rakamı. Fakat ben size yine de bilgi vereyim. Ee, bağlı ortaklık arkadaşlar. Bağlı ortaklık yani e, firmanın altında bağlı ortaklığı bulunan Kırmızı Bayrak Teknoloji firması satışından arkadaşlar Polonyalılara satmışlar bu firmanın şeyini, hisselerini. Ee, buradan firmaya dokuz milyon üç yüz yirmi beş bin T L kar yazmışlar arkadaşlar. İştiraklerden kar diye. Ee, bağımsız denetim raporunda ben bunu gördüm, okudum. Buradan dokuz milyon üç yüz yirmi beş bin T L iştiraklerden kar kaleminde arkadaşlar gelir olarak yazılmış durumda. Bunun konusunda da size bilgi vermek istedim. Şimdi arkadaşlar e, burada bilançoya bakalım arkadaşlar. Şimdi iki milyon beş yüz yetmiş bir bin sekiz yüz doksan beş lira nakit ve benzerleri diye kalem var arkadaşlar. Bu nakitler. Nakitlere baktığımızda arkadaşlar nakit ve benzerlerine bu iki milyon beş yüz yetmiş bir bin sekiz yüz doksan beş T L'si e, nakiti nakit olarak kasasında bulunan kısmı dört yüz iki bin dokuz yüz on sekiz T L arkadaşlar. Vadesiz mevduat olarak bankada duran rakam iki milyon yüz altmış iki bin iki yüz altı T L. Vadeli mevduat olarak bankada duran altı bin altı yüz doksan dokuz T L. Diğer hazır değerler olarak da yetmiş iki T L var arkadaşlar. Bunun toplamı iki milyon beş yüz yetmiş bir bin sekiz yüz doksan beş T L yapıyor arkadaşlar.
Bunun haricinde arkadaşlar e, okuduğum rapora göre bakın burada ticari borçlar var. Ticari borçlar, kısa vadeli ticari borçlarda yüz milyon sıfır altmış beş bin sekiz yüz bir T L'lik bir borç gözüküyor. Bu borçlar arkadaşlar borç senetleri gibi hesaplardan oluşuyor. E, satıcılar ve borç senetleri hesaplarından oluşuyor arkadaşlar. Bu rakamı da bilmenizde yarar var. yüz milyon sıfır altmış beş bin sekiz yüz bir T L'de ticari borç var arkadaşlar. Şimdi zaten finansal borçlar toplamı burada belliydi arkadaşlar. Bu finansal borçlar kısa vadeli ve uzun vadeli e, finansal borçların toplamıydı. Elimizdeki nakit iki milyon beş yüz yetmiş bir bin T L'yi bundan düştüğümüzde arkadaşlar otuz yedi milyon dokuz yüz seksen bir bin altı yüz yirmi altı T L e, net borç, net finansal borcumuz kalıyor arkadaşlar. Bunun konusunda bilginiz olsun. Şimdi ben hissenin yıllık artışlarından söz etmek istiyorum arkadaşlar. Fiyat artışı azalışları. Haftalık artış oranı sıfır arkadaşlar. Aylık yüzde yirmi nokta otuz oranında hisse fiyatı düşmüş. üç aylıkta yüzde altı nokta elli oranında değer kazanmış. altı aylık periyotta yüzde seksen altı nokta seksen iki oranında değer kazanmış. Yıllık olarak da yüzde altı yüz kırk beş nokta seksen beş oranında hisse değer kazanmış arkadaşlar. Hisse son bir yıl içinde en düşük kırk sekiz kuruştan işlem yapmış arkadaşlar. En yüksekte on bir lira doksan beş kuruşa çıkmış hissenin fiyatı. Şimdi hareketli ortalamalara baktığımızda arkadaşlar kapanış fiyatı yedi nokta doksan üç. Evet arkadaşlar, kapanış fiyatı yedi nokta doksan üç. beş günlük hareketli ortalama sekiz lira yirmi beş kuruş. on günlük hareketli ortalama sekiz lira kırk dört kuruş. yirmi günlük hareketli ortalama dokuz lira yirmi iki kuruş. otuz günlük hareketli ortalama dokuz lira sıfır bir kuruş arkadaşlar. Yani bu hisse daha önceden yüksek oranda fiyatlanmış arkadaşlar, fakat son zamanda hisse fiyatlarında bir düşüş olmuş geriye doğru. O yüzden de hareketli ortalamalar geriye doğru gittiğimizde daha yüksek çıkıyor arkadaşlar. Ama sonuçta baktığımız zaman da e, karlarda, öz sermaye karında bir şeylik olmuş arkadaşlar. Düşüşlük olmuş. Satışlarda bir şey olmuş. Bu altıncı ayda en son olması belki de firmanın bu üç aylık dönemde finansal tablosu yok. Bakın arkadaşlar. Yani şeye bakıyorum. altıncı ay, dokuzuncu ay yok. Yani pandemiden etkilenmiş olabilir. İş yeri kapanmış olabilir. Tatil yapmış olabilirler. Bundan da kaynaklanıyor olabilir. Fakat hani kesin olarak bir bilgim olmadığı için bir şey söyleyemiyorum.
Benim bu firma hakkında söyleyebileceklerim bu şekilde. İnşallah e, anlattıklarımın size faydası olur arkadaşlar. Beğenirsiniz. Videomuzu beğenen arkadaşlar like atarlarsa sevinirim. altı bine çok az rakam kaldı arkadaşlar abone sayısına ulaşmamıza. Çevrenizdeki arkadaşlara tavsiye ederseniz, kanalımıza abone olmalarını tavsiye ederseniz memnun olurum. Videolarımıza like'larınızı, yorumlarınızı beklerim. Abone olmadan seyreden arkadaşlarımızın kanalına abone olmasını rica ederim. Hepinizi çok seviyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağlıklı, bol kazançlı günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.